Merhaba arkadaşlar, bugün size e, klavye özellikleriyle ilgili örnek yapacağız. E, bunun için bir listbox, pardon, picture box ekleyelim, resim özelliği. Resim import edelim arkadaşlar. Bir tanesine bunu ekleyelim. Size'ını zoom yapalım, otomatik olsun. Bir tane daha ekliyoruz ikinci araba için. Bunları arkadaşlar otomatik olarak yarıştıralım arkadaşlar. Zoom edelim bunu da. Bunları arkadaşlar bilgisayarın ürettiği rastgele hızla yarıştıracağız. Hangisi bitiş çizgisine daha erken vardığını göreceğiz. Finish diyelim. Font özelliğini değiştirelim. Beyaz yapalım. Kalın yapalım. on altı punto yapalım. Arka plan rengini de siyah yapalım arkadaşlar. Auto size'ında false yapalım. Biz ayarlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar timer ekleyelim bir tane. Süre için timer. Timer'ımıza çift tıklayarak içine girelim arkadaşlar, kod bölümüne. Burada rastgele ekleyeceğimiz için random C değişkeni tanımlayalım arkadaşlar. C R. Bunu istediğiniz türde tanımlayabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. New random diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi integer x bir diyelim. C R nokta next yedi altı ile on iki arasında üretsin. Bir diğerini ise integer x iki diyelim. Bunu da arkadaşlar aynı büyüklükte sayı üretsin. Next altı ile on iki üretsin. Şimdi if hangisi birinci, yani eşit davranmaya çalışalım burada. Hangisi diyelim. Eşit eşit bir ise resimlerimize isim verelim kolaylık olsun diye. Buna P B beyaz diyelim. Buna P B siyah diyelim. Kodumuzu yazarken daha kolaylık olur aklımızda kalması için.
Siyah. Şimdi kod bölümümüze geçelim arkadaşlar. P B siyah nokta left artı x bir diyoruz arkadaşlar. Burada x bir özelliğini veriyoruz. Bir diğer komut koşumuz, koşulumuzda ise, evet arkadaşlar, burada hata verdi. Neden? Çünkü yukarıda tanımlamadık integer türünde. Integer hangisi eşittir r nokta next, pardon, şey, cr nokta next bir ile üç olsun bu da. Şimdi ise arkadaşlar bir if daha açalım. If P B siyah nokta right right'ı left label birden büyük ise left'i şu mesajı yazdırsın ekranda. Messagebox siyah araba kazandı desin arkadaşlar. Burada timer özelliğimizi false yapalım. Timer bir nokta enabled eşittir false yapalım. Şimdi ise bir diğer e, araba için yapalım bu özelliği. If P B beyaz nokta right büyüktür label bir nokta left'ten diyoruz arkadaşlar. Aynı özelliği yazıyoruz yine burada. Timer bir nokta enabled eşittir false diyoruz. Bu sefer ekranda beyaz araba kazandı diyelim. Beyaz araba kazandı. Evet arkadaşlar. Bunu dedikten sonra bir tane de buton ekleyelim. Butonda başa sarsın oyunu. Restart desin. Butonunda restart diyoruz arkadaşlar. Buton özelliğimize. Butonumuza çift tıklayarak içine giriyoruz. P B siyah nokta left eşittir siyah X diyoruz. Bunu tanımlamadık. O yüzden hata verecek. Birazdan o tanımlamaya geçeceğim. P B beyaz nokta left eşittir beyaz nokta y diyoruz arkadaşlar. Timer bir enabled'ını yine false yap, true yapıyoruz bu sefer. True.
Şimdi ise arkadaşlar e, formumuzun load'ında bu tanımlamamız gerekiyor. Formumuzun load'ına geliyoruz. Integer türünde ilk birli değişkenlerimizi tanımlayalım. Integer beyaz x, siyah y, şey x, ilk x ve ilk y diyoruz. Şimdi kod bölümümüze gelelim. Beyaz x eşittir P B beyaz nokta left diyoruz. Bunu tam tersi siyah için yapıyoruz. Siyah x eşittir P B siyah nokta left diyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk x'imizin içine P B beyazımızı atayalım. Nokta left, ilk y'ye de P B beyaz nokta top diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi form raises'ımızdan label'ımızı ekran açıldığında e, ön tarafa çekelim arkadaşlar. Şunu demek istiyorum. Standart olsun yani form raises'ımızı label bir nokta left this right'ı eksi yirmi beşten oluşsun arkadaşlar. Şimdi programımızı çalıştıralım. Neden çalışmadı? Ufak bir hatamız var. Onu bakalım. Evet arkadaşlar, neden çalışmadı? Timer özelliğine bakalım. Timer özelliğini false yapmadığımız şey true yapmadığımız için olabilir. True yapalım. Siyah araba çalışacak. Çünkü beyaz arabayı atamadık. Beyaz arabayı klavyeden hareket ettirelim. Kullanıcı hareket ettirsin. Bunun için e, Keyboards'a gireceğiz. Keydown. Form bir Keydown'a girdik. Şimdi arkadaşlar burada switch switch e nokta keycode case, herhangi bir tuşu atayabiliriz arkadaşlar. Case. Ben bunun için neyi atayayım? E'yi. E ise park Evet arkadaşlar, şimdi hatamızla ilgilenelim. Integer türünde değişken tanımlayalım. Artım x diyelim. Ve bunun klavyeden hareket hızına iki diyelim. Keys tuş belirleyelim. Mesela neye bastın? E'ye bastığında, pardon, keys nokta E ise P B beyazımızı nokta left'ine artı eşittir artım x desin. Break ile komutumuzu sonlandıralım. Çalıştıralım. E'ye basalım. Gitmiyor. Neden gitmiyor? Çünkü formumuzdaki key long özelliğini aktif etmedik. Keyprov. Onu aktif edelim. Ve tekrar çalıştıralım. Görmüş olduğunuz üzere E'ye basınca, bunu tabi istediğiniz harfle yapabilirsiniz. Şimdi döngüyü finish'e e, biz sokalım arabayı. Biz beyaz kazandı desin. Bunun için ise arkadaşlar, evet arkadaşlar, neden hata verdi kodumuza bakalım. P B siyah. Tabii ki şurayı P B siyah yaptık. Hep kopyaladığımız için sorun oluyor. P B beyaz diyeceğiz bunu arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım. E'ye basalım. Evet arkadaşlar. Beyaz araba kazandı, görmüş olduğunuz üzere sorunsuz çalışıyor. Bir tane daha örnek yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu örnekte bir tane daha arabamız olsun. Bu arabayı park etme özelliği olsun. Bunu kopyalayalım. Name'ine park diyelim. Bir tane buton ekleyelim arkadaşlar. Butonumuza da park et diyelim. Text'ine park et diyelim. Butonumuzun font özelliklerini değiştirelim. Kalın yapalım. Beyaz yapalım. Şey, kırmızı yapalım ya da yazı rengini. Arka plan rengini de grimsi yapalım. Burada arkadaşlar büyüklüğü önemli çünkü park oturması için location'ları sıfıra sıfır oturması gerekiyor. Bu yüzden büyüklükleri önemli bizim için. yüz otuza altmış yapalım. Arabamızın boyutunu da öyle yapalım. yüz otuza altmış. Evet arkadaşlar. yüz otuza altmış yaptık. Şimdi burada arkadaşlar yine keydown'umuza yazacağız arabamızı. Keydown özelliğine gelelim. Formumuzun.
Evet arkadaşlar, şimdi kodumuzu yazmaya başlayalım. Burada bir tane daha değişken tanımlayalım. Integer artım y diyelim. Buna da iki diyelim yine. Eksi de aynı düzeyde artsın. Şimdi arkadaşlar burada evet arkadaşlar şimdi tanımlayalım klavye fonksiyonlarımızı. Keys nokta D sola, yani sola giderse. Bir de klavye fonksiyonlarını da tanımlayabiliriz. Bunun için keys nokta numpad altı diyelim. Park nokta left eksi artım x diyoruz arkadaşlar. Break diyoruz. Keys nokta a keys keys nokta numpad dört diyoruz. Park nokta left pardon park nokta left eksi artı x diyoruz arkadaşlar. Buradakini arttırıyoruz. Artım yapıyoruz. Yanlış yaptık. Pardon. Break diyoruz. Bu sefer yukarı çıksın. Keys nokta W diyelim. Nokta numpad sekiz diyelim ona da. Park nokta top özelliği eksi artım y diyoruz. Break diyoruz. Keys pardon nokta S diyoruz. Aşağı keys numpad özelliğine de atayalım bunu yine. Nokta numpad S kaç olur? iki. iki diyelim arkadaşlar. Park nokta top artı artı y diyoruz arkadaşlar. Break. Şimdi ise arkadaşlar bir de çapraz yukarı aşağı oynama hareketini yapalım. Yani dokuz klavyeden sayı olarak keys diyelim.
nokta numpad dokuz diyelim bunu arkadaşlar. Sağ üst çapraza ilerlesin. Park nokta left artı artı x diyoruz arkadaşlar. Park nokta top eksi artı y diyoruz arkadaşlar. Artı y. Break case numpad üç diyelim bu sefer aşağı. Park nokta top artı artım x diyelim arkadaşlar. Park nokta left artı y diyelim. Artım y eşittir artım x diyoruz arkadaşlar. Break case nokta numpad yedi diyelim. Park nokta left eksi artım x. Park nokta top eksi artım y diyelim. Break. Son case birimizi de yapalım. Sol aşağı. Numpad bir. Park nokta top artı artım y. Park nokta left eksi artım x diyoruz arkadaşlar. Break. Hata mesajı yazdıralım defaultumuzda arkadaşlar. If burada e, a k kod eşit eşit case nokta esc yani s ise programı sonlandırsın, close diyelim arkadaşlar.
Şimdi e, asıl olan önemli döngüye gelelim arkadaşlar. If park nokta location eşit eşit parked nokta location ise next box'ımızda şunu yazsın. Next box başarılı bir şekilde park ettiniz desin arkadaşlar. Park ettiniz. Burada park, şunu yanlış yazmışız. Location olacak. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar. Neden böyle bir hata verdi? Ona bakalım. Neden hata verdi? Çünkü burada parked yazacağız. Hep yazım hatası yapıyorum. Kusura bakmayın. Parked olacak. Parked'i tanımlamadık. Burada parked'i büyük ihtimal tanımlamayı unuttuk. Name'ine bakalım. Evet arkadaşlar, yanlış değil de name'ini yanlış hatırlıyoruz. O yüzden parked'imiz hata gitti. Şimdi çalıştıralım. E ile üstteki arabamızı hareket ettirelim arkadaşlar. Beyaz araba kazandı görmüş olduğunuz üzere. W S D ile de aşağıdaki arabamızı e, numlock tuşlarıyla yapabiliriz. Aşağı çapraz, yukarı çapraz, aşağı çapraz, ileri. Arabamızı park edelim. Park edemedik bir türlü. Restart verelim onlara. Programımızda bir sıkıntı var herhalde. Size'larını kontrol edeyim. yüz otuza altmış. yüz otuza altmış. Neden böyle bir şey yaptı? Ben de anlamadım şu an. Tekrar çalıştıralım. Bir hata verdi. Nerede verdi? Evet arkadaşlar, programımızı çalıştıralım tekrar.
E ile yukarıdaki arabayı hareket ettiriyoruz. Aşağıdaki arabayı hareket ettiriyoruz. Mouse özellikleriyle V, S, A, D tuşlarla çapraz, yukarı, aşağı, siyah araba bitti. Park yapalım diğer arabamızı. Başarılı bir şekilde park ettiniz. Bugünkü konumuz bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki konumuzda görüşmek üzere.